Meyveye de odaklanacağız fakat biraz etimiz daha olsa iyi olur. Bunlar ne? Bunlar buket. Bunlara ihtiyacım yok. Buket almayacağım. Bu flamingler falan çok işimize yarayacak. Onu belirteyim. Şimdilik biraz yemekte arttıralım yemeğimizi. Daha sonra saldıracağız. Hiç çekinmeden saldıracağız. Siz yemekleri toplamaya bakın. Sen daha yakındakilerine falan git işte. Çok iyi. Şu anda 8 kişinin 8'i de bize yemekler taşıyorlar. Canı az olan var mı? Hayır, yok. Sen nesin? Sen git şunlardan. Şunlardan toplamaya devam et işte. Bir dakika, kim kime saldırıyor? Bize saldırıya geliyorlar. Tribe toplanın. Mızrak alın. Sen de mızrak al. Hepiniz mızrak alın. Şu anda umurumda değil ne yaptığınız. Herkes mızrak alsın. Aldı mı herkes mızrak? Gelmek üzereler. Hazır mıyız gençler? Hazır mıyız? Ve hadi bakalım saldırın. Dalın bir daha. Ve bir daha. Hayır hayır, sen çık aradan. Sen çık aradan. Git şunları yemeye başla. Git git. Şunları ye. Ya sen çık çık aradan ya. Of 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 ya. Tek yakıncı o olunca böyle oluyor. Bir dakika, ne oluyor lan? Saldır lan şunlara. Şuna saldır. Dalın dalın dalın. 3 3 3 3 3. Ne kadar hızlıymışlar ya.
Hop hop, kaç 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 kaç. Çıkın oradan, çıkın oradan, çıkın oradan. Çıkın oradan. Çok, çok güçlüymüşler ya. Daha saldıracak kadar güçlü değiliz onlara. Çık abicim, çık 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 çık. Git yemek yeme. Gelmişler çorutuyorlar bizden şey ya. Lanet olsun ya. Kötü bir mağlubiyete uğradık. Gençler şimdi herkes gitsin. Şuradan birkaç lokma yesin. Lan saldırın şuna ya. Dalga geçiyor herhalde. Tek başına gelmiş burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bize mor mu saldırmıştı? Yeşil mi saldırmıştı? Lan çok güçlü ya. Üçü de bizi arasına almışlar. Hepsi de bize düşman. O zaman en azından açık maviyle dostluk yapalım diyeceğim. Açık mavi bize saldırır zaten. Yeşil. Hadi morlarla dostluk yapalım. Olmaz mı? Kim saldırıyor ya? Ah, morlar bize saldırıyor. Gidin yemek yemeyenler bir yesin de savaşa hazır şekilde girelim. Hazır mıyız? At. Demek ki sadece şeyden çıkıyormuş. Ben bilmiyordum bunu. Lan! Bunların hepsi aynı anda saldırıyor ya. Dalın şunlara ya. Dal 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 dal. Heh, şu da saldırıyor nihayet. Lan saldırın saldır. Siz ne bekliyorsunuz kenarda? Gidin şunlara saldırın ya. Vurun şimdi. Boş boş duruyorlar ya. Boş boş duranları hiç sevmem. Sen git onarmaya başla.
Tamam, o kendi canını dolduruyor. Hemen bebek yapmaya başlamamız lazım. Diğer türlü olmayacak. Yani her türlü yenileceğiz gibime geliyor. Haberim yoktu ya böyle saldıracaklarının birdenbire. Çok ansızın saldırdılar ya. Hepsi bir de bir anda saldırınca. Tamam. Sen ne sen. Gidin şunları ye. Bunlar niçin geliyor bizim buraya? Ne? Bunu ben çağırmadım. F1'e mi bastım yanlışlıkla? Bilmiyorum yani. Tamam, yemek doğası çağrılmış. Bize de toplamak düşer. Sen git al şunu bakalım. Morlarla dostluk yapabilecek miyiz? Çünkü gerçekten ihtiyacımız var öyle bir şeye. Bir elçi gönderdim. Bakalım ne olacak. Sen de git ye bakayım şuradan. Canı az olanların hepsi yesin. Bakalım ne olacak. İzliyoruz. Tamam, onlar biraz daha iyi oldu bize karşı. Hadi bir hediye daha yapalım. Tamam, hepsinin canı full mü? Mavilere saldıracağız ilk.
Aslında saldırmadan önce biraz daha yemek toplasak çok iyi olur bence. Beyler. Hoyri meydan. Saldırın şunlara. Biraz bir şeyler toplayalım. Bunlar anca bizim şeyimize yarar. Yemeğimize. Tamam, şimdi bunları toplayın. Ha, bu arada bunu da alın yani. Tamam, hepsini topladık. Sen, sen ve sen. Gidin mızrak alın. Sen, sen de git mızrak al. İlk mavilere saldırmamız lazım. Fakat sen gidip yeşil komşularımıza bir armağan ver. Diğerleri. Hazır mıyız gençler? Maviye saldırıyoruz. Evet. Hoyri meydan. Dalın bakalım. Bakalım bunlar ne diyecek. Bunlar büyük ihtimalle sarı sunata dönecek. Sen de şuraya yardıma git. Sen de saldırıya gir. Tam maviyi aldık. Dalın beyler.
Vahşi hayvanlar benim yemeğimi çalmak için geliyorlarmış. Bu mu lan? Sen. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Git şunlara. You must be... He, bizim dostluk yapmamız için şu binayı yapmamız lazım açıkçası. Tamam. Git. Buket al. Aynen. Şimdi git. Ne? Ne demek ya? Oğlum dost olamıyoruz mu? Tamamdır. Biraz daha güçlendik. Açık mavi. Gidin bir yemek yiyin kendinize. Şunu kaldır. Hiçbir işime yaramıyormuş. Onu fark ettim. Bunu da kaldır. Bu da artık hiçbir işime yaramıyor. Bunun yerine bu ve bunu koy. Bir tane adamımı bundan yapacağım artık savaşlara giderken. Evet, hali 9'dan fazla yapamıyoruz. Sen nesin? Sen şimdi gidip ne alıyorsun biliyor musun? Bunlardan alıyorsun. Gidiyorsun meyve toplamaya. Bir tane daha ihtiyacım var böyle birine. Tamam. Şimdi bunu yolladık. Şimdi bu ikisi tamam. Siz üçünüz. Sen değil. Sen. Gidin. Fish rod alın. Ve balık avlamaya gidin. Sen git karnını doyur. Sen ve sen. Gidin şunlara saldırın. Bunların yemeklerini alın.
Sen biraz yukarı çık da öyle vur. Şu anda yemeğim gayet iyi bir şekilde artıyor. Şimdi bakalım. Sırada morlar var. İlk yeşiller saldırdı fakat yeşiller bize çok hasar vermedi. O yüzden morlara saldırmayı tercih ederim şu anda. Hayır. Tamam. Neyse gençler. Şu bütün herkes şuraya toplanabilir mi? Elinde yemek olanlar bir gitsin götürsün şuraya. Sen git şunun yemeğini topla. Sen, sen, sen. Gidin ve mızrak alın. Bir kişi burada kalacak. Sen de git mızrak al. Daha sonra şuradan yemek. Şu turuncu olan yemek olması lazım aynen. Abi herkes şuradan gidip yemek yiyebilir mi biraz? Tek tek söylemek istemiyorum. Bu arada biz bunların yemek şeylerini boşalttık mı? Hayır, hala var. Bunun da hala var. Ama şu anda pek ihtiyacımız yok. Vay, gitti balığı pişirip yedi. Çok iyi. Şu anda bizden daha zengin birinin olduğunu sanmıyorum. Ve hazırsanız arkadaşlar saldırıyoruz. Nerede bunların alfası? Şu tek kalan bir kişi. Sen git şunun önünde dur.
Hayır hayır hayır, sen burada dur, sen burada dur. Ben buraya gideceğim. Hazır mıyız? Çat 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 çat. Vur bombaları. Bombalar niye çalışmadı? Kaçıyorum ama. Sen çabuk git şuradan şey al. Sen kaç. Devam et. Şuna da. Sen gel şuraya, şunları iyileştir ya. Bir kişi mi kaldı? Çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık oradan. Mağlup olduk, mağlup olduk. Mağlup olduk çünkü cam basanı unuttum. Cam basabildiğimi unuttum açıkçası, öyle söyleyeyim. İşte yemeğimizi de bu yüzden biriktiriyoruz. Ve bombalar işe yaramadı. O kötü oldu. Ya ben bu bölümü burada bitireyim. Çok uzun sürdü. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.